Selamlar canlar. Bir şehir, bir ödül, bir yolculuk ve biz. Merhabalar, nasılsınız? Kılıç Kraliçesi ile mini bir hafta sonu kaçamağına hazır mısınız? Bu kez eşim Mert ile beraber İstanbul yollarına düştük. Tarsus Çukurova Havalimanı'ndayız şu anda. Yolculuğumuz için hazırlıklarımızı başlattık. Eşimle birlikte uçağa doğru yol aldık. Gökyüzündeyiz şu an. İlk defa eşimle beraber yan yana oturmadık. Burada sıkıştırıyorum onu. Bir koltuk karışıklığı yaşadık. Amcadan rica ettim, bana o pencere kenarını vermedi, alacağı olsun. O sırada ikramlar geldi, harikaydı ve dışarının manzarası muhteşemdi. İzliyorum, İzletiyorum da sizlere canlar. Ve nihayet İstanbul'a iniş yaptık. Bavulumuzu almaya doğru gittik. Bavullarımız da hızlı bir şekilde geldi. Sonrasında doğru bir kahvaltı salonuna gitmek istiyoruz. O an içimiz sadece sıcak bir çay, harika bir kahvaltı istiyordu. Güne güzel bir başlangıç için en ideal şey. V I P bir taksi geldi, bizi karşıladı ve kahvaltı yapacağımız yere gidiyoruz. Rotamız Florya. Mekanizmi vermeyeceğim. İşte burada güzelce karnımızı doyurduk. Hoş bir deniz manzarasında. Yeniden taksiye bindik. Kalacağımız otele doğru yol aldık. Odadaki ilk anlar, bavulları açmadan önceki o rahatlama hissini bilirsiniz. Bu seyahat hem yeni bir televizyon deneyimimin hem yılın en başarılı çıkış yapan influencer ödülümün ilk ön sözü gibi olsun. Bu video bize aitti fakat sizler de bizimle beraber bu yolculuğa dahil oldunuz. İyi ki de oldunuz. Takipte kalın.